Evet, Atatürk Kent Ormanı'ndayız. Hacı Osman'da. Yılın ilk karı düştü. Ve Hacı Osman'da hiç kar varken koşmamıştık. Dedik ki Akü'yle bir Hacı Osman'a gelelim. Akü nasıl gidiyor?
Saat 7.30. Kimseler yok. Yerler biraz kayıyor ama
Evet, buz tutmuş. O yüzden istediğimiz rotayı, istediğimiz hızı yapamayacağız ama olsun. Değişik bir zorluk. Nefes için ideal sıcaklığın, hani koşu için ideal sıcaklığın 9-10 derece olduğu söylenilir. Genelde en iyi dereceler 9-10, 11 derecede çıkar. Şu an ise hava -4 derece.
o kadar var mı ya?
Var var.
Sular donacak o zaman.
Evet, o da var. <laughs> Sularımız donacak büyük ihtimal. O yüzden değişik bir duman olacak. Şey de var. Saat 9. Size yetişmemiz lazım.
Yetişemiyor bak, koşuyor.
<laughs> Yani koşuyoruz, yetişiriz herhalde. Oh. Akü, hedefler ne bu sene?
Ya bu sene güzel şeyler var. Ekip olarak tabii yarışlar başlarsa yani bir yarım maraton, maraton derecelerini bayağı geliştirmek istiyorum şahsen.
Güzel.
Senin hedeflerin var.
Hocam benim hedeflerim daha çok derece bazlı değil. Daha uzunu, daha rahat koşabilmek istiyorum. Yani bir 60 kilometre yarışına katılıp da bitiririm. Yani herkes bitirir.
Ama diyorsun biraz da koşayım.
Yani şu yarıştan sonra yüzüm gülsün. <laughs> Hani onu istiyorum.
O zor ya. <laughs>
Yani şu an seviyen ne dersen de en son İstanbul Maratonu koştuk Kasım'da beraber, biliyorsun. Biraz sakat koşmuştu onu. Ve o maratondan sonra yüzün gülüyor muydu? Hayır, yüzüm gülmüyordu. <laughs> Yani 35 kilometreleri geçtikten sonra
Bu beni çok gelişti ya. Bir önceki sene çok daha rahattı.
Çok daha demeyeyim de rahattı.
Şansımıza Hacı Osman ışıklar yanıyor. O konuda bir tutarsızlık var burada. Bazen zifiri karanlık oluyor, bazen yanıyor. Saatten ve günden bağımsız. Ama bakınca manzara, ortam şahane. Şimdi Hacı Osman İdmanı'nın asıl zevkli yanı geliyor. Merdiven çıkmak zorundasınız Hacı Osman'da. En geniş parkuru yapmak istiyorsanız. Bu arada arkamızdaki şu merdivenlerin görüntüsü de güzel.
Yani ilk o iniş çok zorlamadı yani, iniliyor öyle kaymadı. Bakalım çıkış nasıl olacak?
Merdivenler burada normalde de kayıyordu. Merdivenden inmek sıkıntı olabilir ama yani çıkmak daha rahattır. Ama yine de dikkat etmek lazım. Bu arada akü dandik eldiveni verdim bana, ellerim donuyor şu an.
Benim elim dedi.
Ve merdiven biraz dikkatli çıkmak lazım. Ama
Güzel bir şakalar mı kameralar?
<laughs> o yüzden kapatmayacağım. Ama hızlı da çıkacağız çünkü zaten istediğimiz sürede yapmayacağız bunu. Bari merdivende biraz ağlayalım. Bu merdiveni her türlü hızlı çıkıyorum. Neden? Çünkü yavaşı da zor. Oh. Biraz buz tabii. Oh. Bir de bu merdivenden sonra yokuş devam ediyor. O kısım biraz zorluyor ama zaten zorlanmaya geldik.
Şimdi bir kere sen kendin kay.
Evet. Burada da insanlar kaymaya gelmiş. Çok mantıklı. <laughs> Ellerim dondu. Bir süre kapacağım.
Evet Aki, koşumuzu bitirdik.
Evet.
Nasıl geçti?
Çok soğuk geçti. Ellerimiz dondu.
Evet,
Güzel birer eldiven almamız gerekiyormuş.
değil mi? Bizim için en büyük ders eldiven oldu.
Ama güzeldi, keyifliydi.
Eldiven önemliymiş. Biz birazcık yazlık bisiklet eldivenleriyle çıktık. Yani yazın kullandığımız, baharda kullandığımız koşu eldivenleriyle çıktık. Abi çok üşüdük ya. Yani parmağım kopacak sandım. Hala adam gibi hareket ettiremiyorum. Onun dışında hiç düşme etme yaşamadık. Ayakkabılarımız sınıfı geçti.
Evet. Yine dikkatli olmak lazım. Biraz kayıyor birkaç nokta ama.
En kısa turu, yani olabilecek en kısa loop 3,5 kilometre kadar onu 3 kere koştuk. Güzel idman. Ayrı bir idman, böyle ara sıra kaymaya çalışmak falan tam bir trail deneyimi oldu. Güzel geçti yani. O zaman sağlıcakla akıyor. Bir laf et lan, ne öyle selam.
<laughs> Sağlıcakla kalın.